Hoş geldiniz. Bugün kendinize ayırdığınız bu yolculuk, iç sesinizi duymanız ve hayatınızı daha dengeli bir yere taşımanız için tasarlandı. Zaman hızlı akıyor. Hayat yorucu olabiliyor. Zihnimiz dağınık, bedenimiz yorgun, ruhumuz ise çoğu zaman sessiz kalıyor. Şimdi burada, bu anda, yalnızca kendinize alan açıyorsunuz. Derin bir nefes alın. Bırakın her şey yavaşça sakinleşsin. Günümüz insanının en büyük zorluğu dikkatini kaybetmesidir. Telefonlar sürekli bildirim gönderiyor. Ekranlar bizi çağırıyor. Zihin, bir düşünceden diğerine savruluyor. Dikkat kontrol edilmediğinde yaşam da kontrol edilmez. Odaklandığınız şey büyür. Bu yüzden şimdi bir an durun. Nefesinizi izleyin. Sadece bir dakika boyunca varlığınızı hissedin. Bu küçük an bile zihninizi toparlar. Şimdi kendinize sorabilirsiniz. Gerçekten neye odaklanmaya ihtiyacım var? Sabır, modern dünyanın hızına yenik düşen bir erdemdir. Her şey hemen olsun istiyoruz. Hemen değişim, hemen sonuç, hemen mutluluk. Ama karakter böyle oluşmaz. Gelişim zaman ister. Sabır, güçlü insanların sessiz gücüdür. Bugün küçük bir alışkanlık seçin. Sadece 5 dakika kitap okuyun. Veya 10 dakika yürüyüş yapın. Ya da 3 dakika nefes çalışması. Süre önemli değil. Devam etmek önemli. Kendinize şu soruyu sorabilirsiniz. Sabırsızlığım beni nerede yoruyor? Duygularımız zaman zaman bizi yönlendirebiliyor. Kızgınlık, kaygı, kırılganlık. Bu duygular bizi ele geçirdiğinde, olaylar olduğundan daha büyük görünür. Oysa olayları değil, olaylara verdiğimiz tepkileri kontrol edebiliriz. Bir duygu yükseldiğinde durun. 3 yumuşak nefes alın. Bu duyguyu fark ediyorum, deyin. Onu bastırmıyorum ama beni yönetmesine izin vermiyorum. Bu farkındalık sizi sakinleştirir. Kendinize sorabilirsiniz, son günlerde hangi duygu beni yönetti? Sınır koymak çoğu insan için zordur. Herkesi memnun etmeye çalışmak, zamanla kendimizi unutmamıza neden olur. Halbuki sınır koymak bir cesaret değildir. Bir öz saygı ifadesidir. Bugün kendinize 20 dakika ayırın. Telefonu susturun. Kimseyle konuşmayın. Bu zaman sadece size ait olsun. Sessiz bir şekilde kendinize söyleyin, hayır demek, kendimi korumaktır. Bu cümleyi kalbinizde hissedin. O anın size nasıl iyi geldiğini fark edin. Amaç eksikliği, ruhun sessiz bir boşluğa düşmesi gibidir. Bazı insanlar günlerini doldurur ama hayatlarını dolduramaz. Amaç, yaşamın pusulasıdır. Bizi yönlendiren görünmez bir güçtür. Şimdi üç küçük hedef düşünün. Kendiniz için bir hedef, hayatınız için bir hedef ve başkalarına fayda sağlayacak bir hedef. Bu hedeflerin büyük olmasına gerek yok. Küçük adımlar bile büyük kapılar açabilir. Bugün kendinize sorun, bu hedef için atabileceğim en küçük adım nedir?
Konfor alanı görünmez bir duvar gibidir. Rahat ama kısıtlayıcı. Yeni bir adım atmak zor görünebilir. Ama gelişim hafif bir zorlanmanın içerisinden doğar. Bugün sizi biraz zorlayacak bir şey seçin. Yeni bir beceri öğrenin. Ertelediğiniz küçük bir işi yapın. Bir konuşma başlatın. Korku değil, cesaret büyür. Küçük bir adım bile özgüveninizi artırır. Kendinize sorun, hangi zorluktan kaçıyorum ve neden? İletişim artık çok hızlı ama çok yüzeysel. Konuşuyoruz, mesajlar gönderiyoruz, videolar izliyoruz. Ama gerçek iletişim azalıyor. Gerçek iletişim dinlemekle başlar. Bugün bir kişiyi 5 dakika boyunca kesmeden dinleyin. Yargılamadan, cevap düşünmeden, sadece dinleyin. Bu davranış ilişkileri derinleştirir. Karşınızdaki kişiye değer verdiğinizi gösterir. Kendinize sorun, ben en son kimi gerçekten dinledim? Zaman hızla akıyor. Bazen haftaların nasıl geçtiğini bile fark etmiyoruz. Öz değerlendirme eksikliği, insanın kendinden uzaklaşmasına neden olur. Kendini değerlendiren kişi farkındalığını artırır. Hayatını daha bilinçli bir şekilde yönlendirir. Her hafta kendinize 3 soru sorun. Bu hafta beni geliştiren neydi? Bu hafta beni zorlayan neydi? Gelecek hafta neyi değiştirmek istiyorum? Bu 3 soru, yaşamınıza netlik getirir. Düşüncelerinizi toparlar ve sizi güçlendirir. Şimdi derin bir nefes alın. Bugün 8 önemli konuya dokunduk. Dikkat, sabır, duygular, sınırlar, amaç, cesaret, iletişim, farkındalık. Tüm bu güçler içinizde var. Sadece onlara alan açmanız yeterli. Bu yolculuk bir yarış değildir. Sakin ilerleyebilirsiniz. Küçük adımlar büyük değişimler yaratır. Bugün kendiniz için bir adım seçin. Kendinizi takdir edin. Bu yolculuk bugün bitmiyor. Her gün yeniden başlıyor. Dinle.